Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmimil hayr. Herkes için Arapça programının çok değerli öğrencileri, sevgili izleyicilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Herkes için Arapça programında yeni bir bölümde, programımızın otuz yedinci bölümünde birlikteyiz. Bu bölümünde inşallah ders kitabınızda üçüncü ünite, El-Vahdetü Thalithe başlığıyla kaydedilen ünite üzerinde duracağız. Daha doğrusu bu üniteye bir giriş yapacağız. Ders kitabınızda şu ana kadar iki üniteyi geride bıraktık. Ve ikinci ünitenin sonunda İhtebir Nefse, kendini dene başlıklı bir deneme sınavıyla muhatap oldunuz. Bu sınavda size yöneltilen soruları cevapladınız ve kendi cevaplarınızı benim çözümlerini, soruların cevaplarını vermem mütakiben kontrol ettiniz, puanlamanızı yaptınız ve kendi değerlendirmenizi sağlamış oldunuz. Peki şimdi El-Vahdetü Thalithe, üçüncü ünite Es-Seken başlıklı ders kitabınızın elli beşinci sayfasında yer alan bölümü açalım efendim. E, bu sayfada El-Vahdetü Thalithe Es-Seken başlığını görüyoruz sayfa elli beşte. E, üçüncü ünite e, Seken başlığıyla verilmiş. Seken e, resimde de gördüğünüz gibi e, bir konut var, bir ev resmi var. E, seken konut, e, oturma, e, iskan etme, yerleşim diye tercüme edebileceğimiz bir anlam taşıyor. Peki şimdi e, bir sonraki sayfada, sayfa elli altıda yer alan bölüme geçelim. El-Vahdetü Thalithe Es-Seken Ed-Dersu Tasi'a Aşar e, ifadesini görüyoruz. Üçüncü ünite e, Es-Seken ünitesi. Ed-Dersu Tasi'a Aşar on dokuzuncu ders. E, şimdi e, ne yapıyoruz? Bu sayfada, sayfa elli altıda verilen El-Ard, El-Hivarul Evvel, Unzur, Vestemi' ve A'id başlığıyla verilen e, bir diyalog var. E, El-Ard ne demek? Sunum. El-Hivarul Evvel birinci diyalog. Unzur, Vestemi' ve A'id. Bak, dinle ve tekrar et diye tercüme edebileceğimiz bir başlık. Buradaki a'id bölümünü kale almayın. Tekrar et bölümünü kale almayın. Sadece unzur vestemi', bak ve dinle kısmını kale alalım. Peki o zaman şimdi hep birlikte ders kitabımızda bu sayfada, sayfa elli altıda yer alan efendim bu diyaloğu, burada verilen diyaloğu hep birlikte dinleyelim efendim.
بسم الله الرحمن الرحيم. العربية بين يديك، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول. الوحدة الثالثة. السكن. الدرس التاسع عشر. الحوار الأول. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أين تسكن؟
أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟
أسكن في حي الجامعة.
هل تسكن في بيت؟
نعم، أسكن في بيت. هل تسكن في بيت؟
لا، أسكن في شقة.
ما رقم شقتك؟
خمسة. ما رقم بيتك؟
تسعة.
Evet sevgili öğrencilerim, değerli izleyicilerim. Diyaloğu dinledik. Şimdi e, bu diyaloğu anlamaya çalışalım. Ahmet'le Hasan isimli iki şahıs arasında geçen bir diyalog görüyoruz burada. Ahmet selam vererek diyaloğu başlatıyor. Esselamu aleyküm. Hasan ve aleykümselam. Hasan Ahmet'in selamını alıyor. Selamına mukabelede bulunuyor. Ahmet'in sorusu şu. Eyne teskunu? Nerede oturuyorsun? Hasan eskunu fi hayyil matar. Hava alanı mahallesinde oturuyorum. Bu cümleyi böyle tercüme ediyoruz. Eskunu fi hayyil matar. E, havaalanı mahallesinde oturuyorum. Ve eyne teskunu ente? Ya sen nerede oturuyorsun? Peki Ahmet nerede oturuyormuş? Eskunu fi hayyil camia. Eskunu fi hayyil camia. Ben üniversite mahallesinde oturuyorum. Hasan hel teskunu fi beyt? Sen bir evde mi oturuyorsun? Bu soruda Hasan'ın Ahmet'e yönelttiği bu soruda kastettiği şu. Yani müstakil bir evde mi oturuyorsun şeklinde bir anlam kastediyor. Peki Ahmet ne diyor? Bakalım Ahmet'in e, Hasan'ın sorduğu soruya verdiği cevaba. Naam eskunu fi beyt. Evet, ben bir evde oturuyorum. Şurada el matar kelimesini, burada el camia, şurada ise beyt kelimelerini dikkat ederseniz sonlarını sakin kılarak sükunluymuş gibi okudum. Şurada fi hayyil matari, şu gösterdiğim yerde fi hayyil camiati. Efendim şurada ise fi beytin şeklinde okunur. Yazı dilinde okuma biçimi budur. Eskunu fi hayyil matari, şurada eskunu fi hayyil camiati, şurada ise eskunu fi beytin.
Ancak konuşma dilinde şurada gösterdiğim ifadeyi eskunu fi hayyil matar, Ahmet'in sözünü eskunu fi hayyil camia ve Ahmet'in sözünü de eskunu fi beyt şeklinde telaffuz etmek mümkün. E, konuşma dilinde kelimelerin sonunu e, sakin kılarak okumanız mümkün. Peki şimdi Ahmet ne dedi? Hasan'ın bir evde mi oturuyorsun anlamını taşıyan sorusuna evet bir evde oturuyorum. Ene eskunu fi beytin, ben burada müstakil bir evi kastediyor. E, bir evde oturuyorum diye cevap verdi. Peki Ahmet Hasan'a ne soruyor? Ve hel teskunu fi beyt, e, sen de bir evde mi oturuyorsun? Yani müstakil bir evde mi ikamet ediyorsun sen de? Hasan la eskunu fi şakkatin veya eskunu fi şakka. Hayır, ben bir apartman dairesinde oturuyorum. Şakka apartman dairesinin anlamını taşıyor. Eskunu fi şakka, ben bir dairede, apartman dairesinde oturuyorum. Peki Ahmet'in sözüne bakalım şimdi. Ma rakmu şakkatik, e, dairenin numarası ne? Hasan hamse. Yani oturduğum dairenin numarası beş. Ve ma rakmu beytik. Senin oturduğun evin numarası ne? Ahmet ne diyor? Tes'a. Ahmet oturduğu evin numarasının dokuz olduğunu ifade ediyor. Peki e, tercüme etmeden önce, burada yer alan diyaloğu ben tercüme etmeden önce dikkatlerinize arz ettim, dikkatlerinize sundum. E, burada yer alan e, diyaloğun ses dosyasını dinlediniz. Akabinde tercümesini verdim. E, şimdi e, burada yer alan Ahmet'le Hasan arasında geçen diyaloğu e, kavramış olarak ses dosyasına bir kez daha kulak verelim. Ses dosyasını bir kez daha dinleyelim ve sonrasında efendim e, devam eden bölüme geçelim.
بسم الله الرحمن الرحيم. العربية بين يديك، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول. الوحدة الثالثة. السكن. الدرس التاسع عشر. الحوار الأول. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أين تسكن؟
أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟
أسكن في حي الجامعة.
هل تسكن في بيت؟
نعم، أسكن في بيت. هل تسكن في بيت؟
لا، أسكن في شقة.
ما رقم شقتك؟
خمسة. ما رقم بيتك؟
تسعة.
Evet sevgili izleyicilerim, değerli öğrencilerim, ders kitabınızda sayfa elli altıda yer alan diyaloğu tekrar dinlediniz. Şimdi bir sonraki sayfaya, sayfa elli yediye geçiyoruz. Ee, sayfa başında El-Vahdetu Thalithe Es-Seken Ed-Dersu Tasi'a Aşar başlığını görüyoruz. Peki el-mufradat, kelimeler, kelime bilgisi kazandırılacak şimdi size burada. El-ard, unzur ve istemi' ve a'id. Peki bak, dinle ve tekrar et e, anlamını taşıyan bir talimat var burada sayfa başında. Peki ne yapıyoruz o zaman? Burada verilen toplam e, sekiz kelime gözüme ilişiyor. Bu sekiz kelime şimdi e, size takdim edeceğim ses dosyasında okunacak. E, siz ses dosyasında ilgili kelimeleri duyduktan sonra bulunduğunuz ortamda kelimeleri lütfen tekrar edin efendim.
الوحدة الثالثة.
السكن. الدرس التاسع عشر. المفردات. العرض. انظر واستمع وأعد. بيت. شقة. رقم. حي. يسكن. لا. المطار. الجامعة.
Evet sevgili öğrencilerim, sekiz kelimeyi duydunuz, dinlediniz ve e, duymanızı mütakiben tekrar ettiniz. Burada yer alan sekiz kelimenin bir kısmı daha önceki derslerimizde, programlarımızın daha önceki bölümlerinde size takdim ettiğimiz kelimeler. Bir kısmı ise karşınıza yeni çıkıyor. Peki hemen sırasıyla bunlara bakalım. Beyt kelimesinin ev anlamına geldiğini biliyorsunuz. Şakka apartman dairesi demek dedik. Rakmun ya da rakamun, her iki şekilde de okuyabileceğimiz bu kelime e, numara anlamını taşıyor. E, sonra şurada hay kelimesini görüyoruz. Hay mahalle anlamını taşır. E, mahalle anlamında bir kelime. Evet, e, şurada yeskunu kelimesini görüyoruz. Yeskunu oturuyor, oturur, iskan ediyor anlamında bir fiil. La hayır anlamını taşıyan bir sözcük. Ondan sonra gelen el-matar kelimesi hava alanı anlamını taşıyor. E, son kelime ise el-camia. El-camia üniversite anlamında bir kelime. E, bu sayfanın e, devamında elli yedinci sayfanın e, ikinci bölümünde tedrib başlığını e, görüyoruz. Tedrib alıştırma. Sil beynel kelimeti ve suretil münasibeti. Kelime ile uygun resim arasında eşleştirme yapmamız isteniyor. Kelime ile uygun resim arasında eşleştirme yap anlamında bir talimat var burada. E, Beyt kelimesi ve hay kelimesi verilmiş. E, Bu kelimelerin efendime söyleyeyim Verilen resimlerle eşleştirilmesi isteniyor. Beyt, ev anlamını taşıyan bir sözcük. Hay, mahalle anlamını taşıyan bir sözcük. Bunu biliyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz hemen? E, şu an ekranı takipte kalın lütfen. Hay kelimesi ile e, şu resmi birbiriyle eşleştiriyoruz. Şu şekilde bir eşleştirme yapıyoruz. Daha sonra şurada yer alan beyt kelimesiyle efendim şu resmi ya da fotoğrafı eşleştiriyoruz. E, peki el-matar ve la kelimeleri verilmiş. El-matar kelimesiyle e, sağ alt köşede yer alan e, fotoğrafı la sözcüğüyle de e, şu işaret etmiş olduğum fotoğrafı birbiriyle eşleştiriyoruz. Rakmun ve şakkatun efendim kelimeleri verilmiş. Şakka apartman dairesi anlamına gelir. Rakmun ise rakam, numara anlamına gelir. Peki şakka apartman dairesi demekse bu sözcüğü neyle eşleştireceğiz? Bir üst sayfada, yani sayfanın daha doğrusu bir üst bölümünde bakalım şuradan. Şakka, şurada bakın şakka kelimesi apartman dairesi anlamına gelen bu kelime için kullanılan resim buydu. Şurada bakalım. O zaman şakka kelimesiyle şu fotoğrafı eşleştirecek olursak rakam kelimesiyle de şu fotoğrafı eşleştiririz ama burada e, fotoğrafta ben herhangi bir numara e, göremiyorum. E, bu burada gurfe kelimesi verilseydi rakam kelimesi yerine daha isabetli olabilirdi. Veya diyelim işte şurası apartman dairesi ise burada bir kapı e, gösterilip üzerine bir numara konsaydı biz o takdirde şu şakka kelimesiyle onun hemen e, paralelinde yer alan e, şu an mouse'um üzerinde oynattığım fotoğrafı eşleştirirdik. Yeskunu ve el camia kelimelerine geçiyorum. Yeskunu oturuyor, oturur, iskan ediyor anlamını taşıyan bir fiil. Peki o zaman e, bu kelimeyle, yeskunu kelimesiyle e, şu an işaret ettiğim, üzerine mouse'umu götürdüğüm kelimeyi eşleştiriyoruz. El camia kelimesiyle ise e, şu an üzerine mouse'umu götürdüğüm kelimeyi eşleştiriyoruz. Peki efendim elli yedinci sayfadaki çalışmamızı da tamamladık. Şimdi bir sonraki sayfaya, sayfa elli sekize geçelim lütfen. elli sekizinci sayfada, sayfa başında El-Vahdetu Thalithe Es-Seken Ed-Dersul İşrun. Üçüncü ünite Es-Seken ünitesi yirminci ders başlıklı bir üst başlık görüyoruz. Bu şekilde kaydedilen bir üst başlık görüyoruz. El-Hivaru Thani Nedir el hivaru thani? İkinci diyalog. Unzur ve istemi' ve a'id. Tekrar söylüyorum. Yani buradaki a'id kelimesini, a'id cümlesini, e, bu ifadeyi esas almıyorum. E, zaten dinleyeceğiniz ses dosyalarında da şu a'id kısımları e, size dinlettiğim ses dosyalarında e, seslendirilmiyor. Unzur ve istemi' kısmı sadece seslendiriliyor. E, burada e, kiracı ile kiraya veren arasında bir diyalog var. Şimdi bir kiracı ile bir kiraya veren e, ev sahibi arasında e, geçen bir örnek diyalog e, var karşımızda. Şimdi bu diyaloğu e, ses dosyasından dinleyelim. Daha sonra e, bu iki şahıs arasında e, şu an fotoğrafı verilen iki şahıs arasında geçen e, diyaloğu önce dinleyelim, sonra anlamaya çalışalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. العربية بين يديك، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول. الوحدة الثالثة. السكن. الدرس العشرون.
الحوار الثاني. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أريد شقة من فضلك.
لدينا شقة جميلة.
كم غرفة في الشقة؟
في الشقة خمس غرف.
في أي دور الشقة؟
الشقة في الدور الخامس.
أريد مشاهدة الشقة.
تفضل، هذا هو باب الشقة.
هذه شقة جميلة.
Evet sevgili izleyicilerim, değerli öğrencilerim, ses dosyasını dinlediniz. Şimdi hemen bu diyaloğu anlamaya çalışalım. El-mustecir nedir? Kiraya, e, kiracı, yani kiralayacak olan kişi. El-mustecir kiracı, el-mueccir ise e, kiraya veren. El-mustecir kiracı, el-mueccir kiraya veren, e, kiralayan. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Aralarında bir selamlaşmayla diyalog başlıyor. El-mustecir E, kiracı ne diyor? Uridu şakkaten min fadlik. E, bir daire istiyorum lütfen. Veya lütfen bir daire istiyorum şeklinde anlayabiliriz bu cümleyi. Peki kiraya veren ne diyor? El mueccir ledeyna şakkatun cemiletun veya ledeyna şakka cemile. Bizim güzel bir dairemiz var. Yani biz güzel bir daireye sahibiz. El mustecir kem gurfeten fi'ş-şakka. Kem gurfeten fi'ş-şakka. Dairede kaç oda var?
Dairede kaç oda var? El mueccir fi şakkati hamsu gurafin. Dairede beş oda var. Dairede beş oda var. El mustecir fi eyyi devrin şakka. Fi eyyi devrin eşşakka. Daire kaçıncı katta? Hangi katta? El mueccir eşşakkatu fi devril hamis. Daire beşinci katta. Eşşakka fi devril hamis. Daire beşinci katta. Peki kiracı, kiralayan, e, daireyi kiraya tutmak isteyen e, kişi ne diyor? Uridu muşahedete şakka. Uridu muşahedete şakka. Daireyi görmek istiyorum. Peki el mueccir tafaddal udhul hâzâ bâbu şakka. Evet, buyurun girin veya buyur gir. Hâzâ bâbu şakka. E, bu dairenin kapısı veya işte dairenin kapısı diye anlayabileceğimiz bir cümle. E, ses dosyasında e, eğer yanlış duymadıysam ben e, şu an size ses dosyasını takdim ederken kulaklığım vasıtasıyla ben de e, aynı ses dosyasını dinliyorum. E, dinlemede kalıyorum. E, buradaki udhul, şu mouse'umla işaret ettiğim udhul ifadesini duymadım. E, biraz sonra tercüme bitirince tekrar dinleteceğim size. O zaman birlikte dikkat edelim. E, şurada da hâzâ huve bâbu şakka diye bir ifade duydum. Hâzâ huve ve hâzihi hiye yapısını biliyorsunuz. Hâzâ huve, hâzihi hiye. Bu üslubu daha önceden çalıştık. Peki e, kiraya verecek olan kişinin sözü neymiş? Tafaddal, buyur, buyur, buyurun. Udhul, gir. Hâzâ bâbu şakka. İşte dairenin kapısı. El mustecir hâzihi şakkatun cemile. Bu güzel bir daire. Kiraya tutacak olan kişi ne diyor? Hâzihi şakka cemile. Bu güzel bir daire şeklinde beğenisini ifade ediyor. E, peki efendim şimdi e, parçanın çevirisini verdim. Parçanın çevirisini mütakiben e, ilgili diyaloğun ses dosyasını hep birlikte tekrar dinleyelim.
بسم الله الرحمن الرحيم. العربية بين يديك، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول. الوحدة الثالثة. السكن. الدرس العشرون.
الحوار الثاني. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أريد شقة من فضلك.
لدينا شقة جميلة.
كم غرفة في الشقة؟
في الشقة خمس غرف.
في أي دور الشقة؟
الشقة في الدور الخامس.
أريد مشاهدة الشقة.
تفضل، هذا هو باب الشقة.
هذه شقة جميلة.
Evet sevgili öğrencilerim, değerli, değerli izleyicilerim, e, ses dosyasını tekrar dinledik. Az önce de konuştuğumuz gibi şu an mouse'umla işaret ettiğim kısımda kiraya verecek olan kişi tafaddal hâzâ huve bâbu şakka şeklinde bir cümle kullanıyor. E, yani ses dosyasıyla burada yer alan e, cümle arasında kısmi bir e, fark var. E, öyle çok e, aman aman önemli bir fark değil. E, peki şimdi e, bu diyaloğu dinlememiz, tercüme etmemiz e, akabinde bir sonraki sayfaya hemen intikal edelim. Sayfa elli dokuz. Sayfa elli dokuzda e, bu parçada, bu diyalogda geçen e, kelimelerin e, size kazandırılacak kelime hazinenize katkı sağlayacak olan kelimelerin yer aldığını görüyoruz. E, sayfa başında El-Vahdetu Thalithe Es-Seken Ed-Dersul İşrun üst başlığını görüyoruz. El-Mufradat kelimeler, El-Ard sunum, Unzur vesteme ve a'id. Ve a'id. Şuradaki a'id e, ifadesini artık burada kale alacağız. E, şimdi size ben burada yer alan e, kelimelerin bakalım kaç tane var. Vahid, itnan, thelâfe, erba'a, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a. Evet, toplam dokuz kelime var burada. E, bunların şimdi hemen e, ses dosyalarını size takdim edeyim ve siz bulunduğunuz ortamda bunları lütfen tekrar edin.
الوحدة الثالثة.
السكن.
الدرس العشرون.
المفردات. العرض. انظر واستمع وأعد. دور. جميلة. غرف. تفضل. مشاهدة. أريد. الدور الخامس. يدخل. باب.
Değerli izleyicilerim, sevgili öğrencilerim, e, bu sayfada sayfa elli dokuzda yer alan El-Mufradat kelimeler başlıklı e, bölümü dinlediniz. Şimdi hemen burada yer alan kelimelerin anlamlarına geçelim. Devr, kat anlamını taşıyan bir sözcük. Devr, kat.
E, şurada dikkat ederseniz devr, devr, devr yukarıdan aşağıya e, katlar gösterilmiş. Onun hemen sonrasında cemile şeklinde bir kelime görüyoruz. Cemile güzel anlamını taşıyan bir sözcük. Onun arkasında guraf kelimesini görüyoruz. Guraf, gurfe kelimesinin çoğulu. Gurfe neydi? Gurfe oda. E, madem guraf, gurfenin çoğuluysa ve gurfede oda anlamına geliyorsa e, gurafı nasıl anlarız? Gurafı nasıl tercüme ederiz? Guraf, odalar anlamını taşıyan bir e, ifade olur. Sonrasında şu an mouse'umla işaret ettiğim sözcüğe geçiyorum. Tefaddal ne demekti? Buyur veya buyurun diye anladığımız bir ifade. E, zaten fotoğraf da bunu gösteriyor. E, yani bunun buyur, buyurun anlamına gelen bir e, anlam taşıdığı e, fotoğraf yardımıyla size e, anlatılıyor, kazandırılıyor. E, muşahede kelimesi seyretmek demek. Muşahede seyir, seyretme. Uridu istiyorum. Uridu bu sözcük e, çokça karşınıza birçok ortamda çıkacak olan bir sözcük. Uridu ne demekmiş? Ben istiyorum anlamını taşıyan bir kelime, e, bir cümle. Her ne kadar tek bir kelime olarak gözükse de e, derslerimizin ilerleyen bölümlerinde, ilerleyen programlarında e, bunu ifade edeceğim. İnşallah e, fiil anlamı taşıyan bir iş, bir oluş, bir eylem bildiren kelimeler e, tek başına bir kelime bile, e, yani bir kelime gibi gözükseler bile bir cümle kabul edeceğiz. E, çünkü öznesini, e, failini bünyesinde e, taşımaktadır diyeceğiz. Bu bilgiyi şu an kavrayamamış, anlayamamış olabilirsiniz. E, bunun detaylarını inşallah gelecek derslerde izah edeceğiz. Peki sıradaki ifadeye işaret ediyorum. Eddevrul hamis, beşinci kat anlamını taşıyor. Eddevrul hamis, beşinci kat. Peki yedhulu, giriyor, girer anlamında bir fiil. E, bab kelimesi, babun şeklinde yazıp okuduğumuz, konuş, konuşma dilinde bab şeklinde telaffuz ettiğimiz e, bu kelimenin ise kapı anlamına geldiğini biliyorsunuz. E, efendim bu sayfada, sayfa elli dokuzda bir eşleştirme isteniyor sizden. E, Sıl beynel kelimeti ve suretil münasibeti başlığını görüyoruz. E, burayı tamamlayacak vakte sahip değiliz. E, elli dokuzuncu sayfada ilgili alıştırmadan e, itibaren inşallah programımızın e, gelecek bölümünde e, bu bölümü ve sonrasını ele alalım. E, Arapça öğrenimizde, öğreniminizde, e, çalışmalarınızda üstün başarı ve e, zihin açıklığı dilek ve dualarımla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.